Kaptan Volkan'la birlikteyiz. Evet, sıcağı sıcağına daha formanı, terli formanı çıkarmamışken.
Şanslı şunu söyleyeyim, belediye gereksiz sokak köpeklerini zehirlesin. Yoksa olmayacak yani, bana kalacak bu iş. Ben de ceza alırım falan diye korkuyorum. Neticesinde kazandık. Ee, takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum gerçekten. Yani bizim adımıza, takım adına çok önemli bir kupaydı. Belki dışarıdan bir e, süper kupa finali gibi gözüküyor ama biz takım için, takım olarak bu kupayı almak için çok inandık, çok düşündük. Belki daha erken de bitebilirdi. Çok iyi mücadele etti takım arkadaşlarım. Kaçı, kaç, kaçan goller var. Onların ise net bir pozisyonu yok. Ee, belki daha önce de bitirebilirdik. Ama penaltılara kaldı. Böyle olması da daha güzel oluyor. Ben kendi adıma tabii ki. Takım arkadaşlarım yoruluyor ama ben kendi adıma penaltılara
Evet, Manisa on dokuz Mayıs stadında maalesef üç G bağlantısında zaman zaman e, sorunlar yaşanabiliyor. İzliyoruz tekrar.
diyoruz. Ee, onlar gerçi bazen sitem ediyorlar, bazen farklı şeyler de söylüyorlar ama biz e, gerçek Fenerbahçelerin her dediğini üstümüze alırız. Her dediğimize kulak asarız. Ama şu takıma inansınlar, bu takıma güvensinler. Gerçekten yani karakter olarak, insan olarak çok kaliteli insanlardan, sen de zaten çok iyi biliyorsun. Ben buradan kupayı doğduğundan beri ikinci kupası oluyor. Kızıma armağan ediyorum. Hem şampiyonluk kupası hem bu kupa inşallah uğurlu geldi. İnşallah da onun olduğu her zaman bu kupaları alırız.
Ya değil.